Hepimiz hayatın stresine kapılmış durumdayız. Endişe yaşıyor, yaptığımız her işte ve özellikle dualarımıza odaklanamadığımızdan zihnimizin başıboş olduğunu ve zihnimizin kontrolüne ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Bunu başarmak için tam olarak ne yapabiliriz? Hayatımızın her alanında farkındalığımızı artırıp düşüncelerimizi nasıl kontrolümüz altına alabiliriz? İşte bu noktada bugün size farkındalık yani murakabeden bahsederek zihnimizi eğitip daha disiplinli hale getirmek için birlikte murakabe egzersizi yapacağız. Siz de bu egzersizi günlük pratik uygulamalarınızda kullanabilirsiniz. Kişinin duygularını, düşüncelerini ve bedensel duyumlarını sakince kabul ederken dikkatini şu ana odaklayarak elde ettiği zihinsel bir durum olarak Batı kültüründe 40 yıl önce kabul edilen farkındalık, İslami geleneğimiz içerisinde 1400 yıldır murakabe olarak hep var olmuştur. Murakabe, insanın dikkatini toplayarak kendi iç aleminde kendi halini daima muhasebe ve tefekkür etmesi ve kalbe zarar veren şeylerden kalbi korumak, Allah'ın her an kendisini görüyor, kalbine nazar ediyor idrakı içinde Rabbe iltica haleti ruhiyesini kazanabilmektir. Farkındalık yani murakabe. Murakabe halinde bir Müslüman Allah'ın kendisinden haberdar olduğunu sürekli olarak bilir. Kişi Allah ile olan ilişkisini kalbinde, zihninde ve bedeninde hisseder. Bu hissiyat Allah'ın güzel isimlerini zikrederek Allah'a kulluğun yerine getirilmesi şeklindedir. Murakabe zorunlu olarak kişinin kendi niyetlerine, düşüncelerine, duygularına ve diğer içsel durumlarına dikkat etmeyi içerir. Bunun için kendi iç alemimize yönelmeli, sadece sessizlik içinde var olmanın keyfini çıkarmalıyız. Aslında susma tercih edilen varsayılan varlık halidir. Sessizliğin kalplerimiz ve karakterimiz üzerinde önemli bir etkisi vardır. Kötü ya da boş konuşma alışkanlığı kirli bir kalple sonuçlanır.
Sessizliğin tadını çıkarmayı öğrenmek, olumlu karakter gelişiminin bir yönüdür. Peygamber Efendimiz Ebu Zer radıyallahu anh'a şöyle dedi: Ey Ebu Zer, iyi huy sahibi olmalısın ve uzun sessizlikler gözetmelisin. Sessizlik, hikmetli bir insanın işaretidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz uzun süre susar ve az gülerdi. Susmak bir hikmet şeklidir. Doktorlar tıbbın başının diyet olduğu konusunda hemfikirler. Bilgeler ise hikmetin başının sukut olduğu konusunda ittifak etmişlerdir. Sessizlik murakabe ile ilişkilidir. Çünkü düzenli bir süre boyunca inzivada sessizlik gözlemlemek mevcudiyeti, zihnin burada ve şimdinin sessiz farkındalığını geliştirir. Ebu Bekir el-Farisi'ye insanın en derin varlığı olan suskunluğu sorulduğunda, geçmiş ve gelecekle meşgul olmayı bırakmaktır buyurdu. Sessiz düşünme ya da farkındalık egzersizi yaparken, geçmiş, gelecek ya da yaratılışın başka bir yerinde ne olduğu konusunda endişelenmeden, yargılamadan sadece anda olmak için zamanımız olur. Bu durum, zihnimizin Allah Celle Celaluhu huzurunda mevcudiyetimizi beslemek için bir fırsattır. Sessizlik içinde var olmayı öğrenmenin amacı, geçmiş veya gelecek hakkındaki düşüncelerimizi sadece gerekli ve faydalı olanla sınırlamaktır. Doğru uygulandığında inziva, yani yalnızlık, nihayetinde kalpteki kötü duyguların tedavisidir. Gerçekten de her insan sürekli bir dış uyarım arzusu olmadan içsel yaşamın tadını çıkaracak kadar disiplinli olsaydı, dünya hepimiz için çok daha iyi bir yer olurdu. Bu nedenle sessizliğin tadını çıkarmayı ve böylece Allah'a karşı farkındalığımızı ve kendi içsel varlık durumlarımızı artırabiliriz. İslami farkındalık egzersizi murakabeye başlamak için yalnız başına sakin bir yerde günün bir saatini seç. Günlük egzersiz için düzenli bir zaman seçmek iyidir. Ancak günlük rutininizi düzenli egzersiz etkiliyorsa, programınızı aksatmayacak şekilde günün herhangi bir saatinde uygulayabilirsiniz. Ayrıca istediğiniz kadar günde 1 saat, hatta 5 dakikada yapabilirsiniz.
Yeni başlayanlar her gün en az 5 dakika ayırmalı. Bunu uzun vadeli bir alışkanlık olarak sağlamlaştırmalı ve uygun gördükçe zaman içinde kademeli olarak artırmalıdır. Uygulamanın olumlu etkilerini görmeye başladığınızda ve sessizliğin, dinginliğin ve sadece mevcut olmanın tadını çıkarmayı öğrendikçe sonunda egzersizi daha uzun süre yapmak isteyebilirsiniz. Şimdi rahat bulduğunuz bir duruş seçin. Bir sandalyede, rahat bir minderde oturabilir. Hatta yatakta yan ya da sırt üstü yatabilirsiniz. Amaç, rahatlatıcı ve rahat ama uykuya dalacak kadar rahatlatıcı olmayan bir duruş bulmaktır. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. İç dünyana dinginlik yerleşirken, murakabe hissini, Allah ile birlikte olma hissini algılamaya başla ve onun seni izlediğini hisset. Nerede olursan ol, o seninle. O şu anda ve her zaman içinde olup biten her şeyi bilir. Bu içsel sessizlik durumuna, murakabe hissine tekrar odaklan. İç diyaloğunu olabildiğince sustur ve sadece o anda Allah ile birlikte olmaya odaklan. Zihnin dağılmaya başladığında sessizce Allah'ı zikrederek farkındalığını varlığının merkezine ve Allah'ın huzurundaki şu anki mevcudiyetine geri getiriyorsun. Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Şimdi dış aleme bağlanıyorsun. Yavaşça gözlerini açabilirsin. Bu şekilde kendin için uygun zamanlarda pratik yaparak geliştirebilirsin.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eğer dikkati dağılmış olsaydı onu tekrar murakabe durumuna getirmek için dualar yapardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bazen kalbimin üzerine buğu gelir. Ben de günde 100 defa Allah'tan mağfiret dilerim. Nebevi bu hadisi şöyle açıklar. Onun normal hali olan Allah'ı anmaktan gaflet dönemleri geçirdiğinde bunu günah kabul eder, kendisini tekrar murakabe durumuna getirmenin bir yolu olarak Allah'tan bağışlanmayı dileyerek estağfirullah derdi. Murakabe yaparken Rahman'ın isimlerinden birini veya hepsini zikredebilirsin. Bu egzersizde murakabeniz için dua ya da zikir önemlidir. Çünkü zihniniz dağılırken içsel olarak söylediğiniz dua ya da zikirler zihninizi varlığın ve farkındalığın merkezine geri getirmeye yardımcı olur. Rahman'ın en sevdiği kelime dilde hafif, mizanda ağırdır. Hamd Allah'a mahsustur. Sübhanallahi ve bihamdihi. Ve yine en güzel zikir Allah'tan başka ilah olmadığını La ilahe illallah ile ilan etmektir. Ve en güzel dua da bütün hamdın Allah'a mahsus olduğunu Elhamdülillah ile ilan etmek ve Allah'tan bağışlama dilemektir. Tövbe estağfurullah. Siz Allah'ın huzurunda bu anda bulunduğunuzda zihin tekrar tekrar ortaya çıkan düşünceler nedeniyle dikkatsizlik ve dikkat dağınıklığına sapacaktır. Bunda yanlış bir şey yok. Aslında bu tamamen normaldir. Ancak murakabe durumuna geri dönmek, bu zihinsel bir şınav veya mekik yapmak gibidir. Sürekli uygulama yoluyla zihinsel ve ruhsal kaslarınızı güçlendireceksiniz. Zihniniz dağılıp gittiğinde kendinizi suçlayıp kınamayın. Sadece Rahman'ı zikrederek zihninizi farkındalık durumuna geri getirin. Zihniniz odağınızdan dağıldığında zikirle tekrar tekrar murakabe durumuna getirdiğinizde zihniniz ne kadar gaflet içine girerse girsin, onu murakabeye her geri getirdiğinizde daha da güçlenecektir.
Ve içinizde Allah'ın adını her andığınızda veya onun size hayat enerjisi ve nefes verdiği için sessizce şükrettiğinizde ve bu egzersizi düzenli alışkanlık haline getirirseniz, zamanla biriken olumlu sonuçlarını göreceksiniz. Duada bulunmanın eskisinden daha kolay ve doğal hale geldiğini fark edeceksiniz. Stresi daha iyi atlatabilecek ve sakinleştirici bir rahatlama elde edebilecek, gerektiğinde dikkatinizi daha iyi odaklayabilecek, hayatın zor anlarıyla daha kolay başa çıkabileceksiniz. Ayrıca murakabeyi uyguladığınızda öğrendiğiniz becerilerden bir diğeri de kendinizi daha az yargılama ve kendinize ve başkalarına karşı daha sevecen olma becerisi kazanacaksınız. Nerede olursanız olun ve ne yapıyor olursanız olun, sizi murakabe durumuna geri getirmek için herhangi bir zamanda egzersizi kullanabilirsiniz. Elbette farkındalık egzersizini yapmak zevkli hale gelirken nafile namazlar, oruç tutmak, Kur'an okumak gibi diğer güzel ibadetleri ihmal edecek şekilde asla fırsat vermemeliyiz. Hayatınızı sadeleştirin. Gün içerisinde ne kadar çok etkinliğiniz olursa beynin o kadar fazla dikkati dağılıyor ve yapılacaklar listesinde bir sonraki ögeyi düşünmek odaklanmayı zorlaştırır. Çoklu görevlerin bilginin tutulmasını olumsuz etkileyen hafıza bozulmasına yol açtığı da biliniyor. Murakabe uygulama konusundaki deneyimlerinizi ve bunun nasıl bir fark oluşturduğunu paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.